Cumhuriyet Mahallesi'nde yaklaşık bir yıldır doğalgaz çalışmaları başlandı. Tabii ki bu süreçte 5-6 ay doğalgaz çalışması, daha sonra kış aylarına denk gelmesi, bu sürecin test edilmesi, işte ihaleye çıkana kadar yolların biraz oturması zaman aldı. Halkımız bundan dolayı biraz sıkıntılar çekti. Farkındaydık, irtibattaydık gerekli mercilerle, belediye başkanıyla, fen işleri müdürüyle. Burası asfalt olacak, sıcak asfalt olacak ve 5 kilometre de az bir rakam değil, güzel olacak. Halkımızın çektiği sıkıntılar, tozu da biliyoruz. Midyat kalabalık bir ilçe, özellikle turist zamanlarında. Biz bunun farkındaydık, yalnız süreçler olduğu için zamanı bekledik ve şu an oldu. Emeği geçen başta belediye başkanımız Sayın Veysi Şahin, Fen İşleri Müdürümüz Veysel Tunç ve diğer arkadaşlar ve asfaltlı Midyat Belediyesi ile Büyükşehir Belediyesi'nin işbirliğiyle yapılan çalışmalarından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese canı gönülden Cumhuriyet Mahallesi adına teşekkür ediyorum.